Cemre Emlak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Cemre Emlak olarak Çivril, Işıklı, Yeniköy Mahallesi'nden sesleniyoruz. Satılık tarlamız var arkadaşlar. Tarlamız sekiz bin dokuz yüz metrekare civarında ve yüz yirmi bin T L'den satılıktır. Mahalle şurası, fazla uzak değil. Tarlaya fazla uzaklığı yok arkadaşlar. Yakın. Tarlamızın yine suyu yakın. Cemre Emlak olarak Çivril'den, Çivril, Işıklı, Yeniköy Mahallesi'nden sesleniyoruz arkadaşlar. sekiz bin dokuz yüz metrekare tarlamız var burada. Satılık. Fiyatımız yüz yirmi bin T L. Yerini görmek için sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz dokuz sıfır sıfır otuz beş yüz kırk altı doksan doksan sıfır otuz arkadaşlar. Çivril, Işıklı, Yeniköy Mahallesi'nde satılık tarlamız var. sekiz bin dokuz yüz metrekare civarı. Fiyatımız yüz yirmi bin T L arkadaşlar. Yerinde görmek için sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz dokuz sıfır sıfır otuz Cemre Emlak olarak Çivril'den seslendik. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Cemre Emlak saygılar, selamlar.